Üç çark daha çekeceğiz. Chat'e çekeceğim. Tamam. Tamamdır X. Teşekkür ederiz. Aha başlıyor. İçeriği ne? Birazdan açarım çarkı oyun sonunda. Rise Online'a bakan var mı chatten? Yok, kimse yok. Hızlı oyun dedik ama.
Tamam. Golden Mirado ile kovalarız işte burada loot yaptıktan sonra.
Nice. Mini var burada.
Tamam. Sende,
Hayret, loot çıkıyor lan burada.
sende ne var?
İki yelek var burada. Bende Scar'la mini var.
Friday. Aha.
Ne oldu? Paraşüt mü buldun?
Yep.
Lootlanak gidelim o zaman. M dört var. Ya da ben aldım M dördü.
Ben de M dört aldım.
Burada şeyi e, uzatılmışını aldım sana mini. Aa, S L R'a geçtim ben.
Geliyorum şimdi min için.
M dört arkası var.
Min nerede?
Odada. Odada odada arka odada.
M dört arkası nerede?
Ben de aa, buraya M dört arkası uzatılmış mini bıraktım. Teşekkürler.
Ya bana beş elli altı lazım ya.
Bol miktarda veririm.
Yani bir yüz tane hiç yok demem şu an.
Veririm yüz tane. yüz on tane attım buraya.
Ses mi var lan?
Seviye üç çanta var burada.
Alırım onu ya. S L R kullanıyorum çünkü. İki dürbün var da bir boka yaramaz herhalde.
Tamam mı? Var bende.
Hap varmış. O ne? Oğlum niye atıyorsun ya?
Biri var.
Biri var halimden. Nerede? Nerede? Bak.
Ya görebilsem.
Saygısız o ha. Vurdum onu. Botmuş ya. Aa içinden geçiyor. Oha <laughs> lan.
Ne?
Kafasının içinden geçiyor mermi.
Dikey varsa alırım.
Yok hiçbir şey. Şu ne? Biri sızıyor. Şurada.
Kim sızıyor?
Sensin lan kolsuz. Önünde şey vardı oğlum adamın. Tahta vardı. Tahtaya çarptı hepsi. Abi benim Türk oyunlar adı İblis.
O ahırı da lootlayalım da hadi.
Başka oyunda oynamamız yok mu?
Ondan sonra.
İblis görmedim ben.
yedi altmış iki istiyor musun?
İstiyor. Biraz istiyorum. Nasıl bir oyun?
Gel o zaman şuraya bırakayım.
F P S mi? R P G mi? Hikayeli mi? Arcade mi? Mirado'yu niye almadık biz ya?
yedi altmış iki atıyorum. yedi altmış iki atıyorum. Çok uzak, Mirado kullanmaya gerek yok. Acil şeyle gideriz. Ben senin ayağını yerden keseceğim.
Hmm. Uç, uçak.
Şurayı bir lootlayalım. Lazer var burada.
Oğlum dışarıdan almıyor ya, böyle bir şey yok.
Yalnız bana hala beş elli altı lazım ya.
Yat yere dedi amca mekanda. Ya bu ne ya? Lan çık.
A K'ye mi geçsem? Aha yanlış silah değişti. beş elli altı attım bol miktarda.
Ya yapma. Getiremiyor musun?
Tamam getiriyorum.
Mermi için beni oraya kadar yorma ya. Hadi burayı lootlayalım. Burası son yer. İyice.
Gitti zaten adamlardan alayım ben.
Ya bir dikeyim olaydı iyiydi. Friday.
Korku gerilim. Oynarız oynarız yayında oynarız. Korku oyunu istiyorsunuz zaten. Yages hoş geldin.
beş elli altılar alayım.
Attım buraya. Hadi gidelim ya.
Tamam.
Şey ihtiyacımız yok. Scope var mı?
Tamam gel. Açacağım şimdi, dört var.
Uçur bizi. Çok açık oğlum, şuraya falan koysaydın ya.
Bir şey olmaz ya.
Hani dördü ver de.
Ben de kendim kullanıyorum dördü.
Ha, ben boşta var mı dedim.
Yok boşta nerede? Nereye kadar gidebiliyorum?
Çıkıyor lan geri, gel gel.
Ha tamam.
Çok uzaklaşamıyorum. O ne lan?
Aa uçan.
<laughs> Bu şey yeni geldi bu paraşütle uçağa tekrar biniyorum bununla. Yardım şeyi.
Bak şimdi ya. Çok zevkli ya bu. Hop.
Zevkli bak şimdi chat.
Acayip zevk alıyorum ben bundan.
Uçağa bineceğiz. Lan ben taktım değil mi? Takmışım.
Taktın taktın çıkar diyorsun.
Bizi alıyor. Özel jetimiz var artık.
beş saniye. Hop. En sevdiğim ya. Ne güzel bir şey bakar mısın? Çok seviyorum.
Nereye atlıyoruz? Yer seç.
Havada aa kırmızı alandan geçiyoruz. Havada ölmeyiz değil mi?
Havada ölürsek var ya. Oğlum çok zevkli bu ya. Hep böyle geçsek keşke.
Ne var?
Şehirlere bombalar yağardı her gece. Biz durmadan. Kardeşim işaretlesene bir yer.
Çok zevkli ya. Çok zevkli.
Kırmızıda bomba yesek harika olmaz mı ya? Geçti.
Aha, aa, drop'u takip et, drop'u. Bak bak.
Aynen lan, drop'a gidek direkt.
Aşağıda biri var ha. Ta buradan gördüm. Aa, ekranda işaret pislik varmış. Adam yokmuş.
Aha drop attı bak, drop'a doğru. İki tane drop attı ya.
İki tane drop attı lan. Git git direkt drop'a gidelim. Şimdi bıraksak gidebilir miyiz acaba?
Bilmiyorum ben yakın. Şu an gideriz herhalde ya.
Aynen bıraktım.
Atla.
Yalnız drop'a biri gidiyorsa bizi havada keklik gibi avlara.
Ya hayırdır ha.
Vallahi hayırdır hayırdır yok kardeşim. Birine birimiz, birine birimiz.
Görünür, görünür yani uzaktan. Bir bak bakayım etrafı.
Şu an kimse yok gelen.
Ya çok güzel.
Drop'u da öyle boktan yere atmış ki.
Sen...
Sağdakini ben aldım.
Soldakine de ben gidiyorum, hadi bakalım.
<laughs> Ne güzel oldu lan bu.
Ya on numara oldu gerçekten, şu an çok sevinçliyim.
Hadi bir A V M yok mu? Oğlum ilk defa bu oyunda ballı olduk. Ya öleceğiz şimdi drop'ta. A U G varmış, aldım.
M G varmış. Yalnız M G var da.
Değişebiliriz.
Değişelim. Biri geldi.
Nerede?
Bana biri geldi.
Bir it yedi.
Nerede?
Öldü. Biri daha var. Ölmedi, yıkıldı.
Silahlar, silahları değiştirsek mi?
Dur dur şimdi de.
Silahlar sekiz mermim kaldı, o yüzden diyorum.
Al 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 al.
Hani nerede silah?
Çabuk ol.
Silah bulamıyorum.
Attım oraya.
Silah göremiyorum.
Lazer varmış, attım buraya. Bunun kankiletası nerede ya?
Lazer nerede?
Attım oraya.
Nerede göremiyorum?
Oraya bir yere attım.
Ha, gördüm, gördüm, gördüm. Tamam. Dikeyin yok değil mi?
Yok, hiçbir şeyim yok.
Tamam. Sıkıntı yok. on numara oldu ya.
O öbür adam nereye gitti ya?
Hiçbir fikrim yok, inanır mısın?
Sıkıyordu burada.
Yeterince yeterince şeyin var mı?
Mermi mi?
He?
Var var.
Çünkü şeyde var hala yoksa. Burada olması lazım.
iki yüz tane mermim var da drop'tan mermi var.
Yok. Tamam. Yok yok, drop'ta yokmuş, tamam. Drop'ta dikey de yok ya. O hoş olmadı işte.
Ya hadi gidelim.
Ya süper olmadı mı ya? Hadi gidelim biraz uzaklaşalım buradan.
Allah tertemiz drop aldık.
Süper oldu ya. Mehmet olacaktı şimdi. Oturur ağlardı, gözleri yaşlı kalırdı. Bir dikeyim olaydı iyiydi benim.
Ya burada da adam görünmüyor işte. Biz nereye gidiyoruz?
Şu evlere doğru bir gidelim ya.
Benim scope'um da yok.
Evlere gidelim bakalım. Drop kovalayalım. Aha aşağıda ses geliyor.
Uzak. Evde adam var. Sessiz. Çıktı. Sessiz. İki kişi. Biri dışarıda, biri evde.
Bu da çıktı.
Sollu gidiyorum.
Ben de sağından gittim ama hoş olmadı böyle ayrılmamız.
Hmm. Ben de. Pencere varmış.
Bu tarafa mı gelsin? Biri bu tarafta dışarıda.
Ben ha, duydum. Hayvan kime sıkıyor ya?
Neye?
Bir tane daha olacak.
Tamam.
Ölmedi bu.
Lan hayır hayır. Çekil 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 çekil. Yanlış yaptım.
Allah aşkına bomba at.
He. Biri daha var sanki.
Ben evdeyim. Yatıyordur biri daha varsa.
O ayakkabıları da çıkar.
Dikey görürsen söyle ya.
Aleykümselam oğlu bro, hoş geldin. Bunlarda scope var mıydı?
Hala dikeyim yok. Ya alanın öyle bir yerine gelmişiz ki.
Dikey yerine şurada hafif var. Hafif tak idare eder. Yarım mı hafif mi bir şey var ya.
Nerede?
Bir de çantada.
Tamam tamam. Ses var şurada. Hadi gidelim sese doğru.
C S bugün oynamayabiliriz. Duruma bağlı.
Gel sese doğru.
Oynayabiliriz. Yeni bıçak aldık. Bunu biraz oynayalım da bir P U B G yayını yapmak istedik.
Alev gizlici istiyor musun bu arada?
Chat nasıl gidiyor? Sıkıyor mu P U B G'yi? Yok, hiçbir şey istemiyorum. Bir ne yapıyorsun lan?
Ses geldi.
Scope yok işte. Yukarılara da çıkmak istemiyorum. Niye ayıp oğlum?
Gel bakayım şu vurduğunda.
Şununla mı bize atıyor? Ha, olaya bak şimdi. Giderim ha onu atarsa. O ne la? İki tane uçak geçti.
Gel dört x dört x var gel.
Aa drop <laughs> bize gene drop attı gel.
Gel gel dört x scope var burada gel.
Şu da bize atacak.
Ne oluyor lan? Bana kim sıktı?
Bir şey yok, bir şey, devam et. Ananı. Oha oha.
Muammer gel şuradan. Dört, ölmeden gelebilecek misin?
Ayağım kaydı.
dört x scope var burada gel al.
Aynen bu bottu. Ya oyun sonu iki takım kalacak bot olmayan muhtemelen. Onları alırsak win.
Hadi. Gel bak burada.
Oğlum ta nereye gittim, geri geldim. Niye getirmiyorsun? Aa, alan o taraftaymış.
Lan,
Nerede lan?
lan biri var sanki. Bak mı oldu?
Oğlum scope nerede scope? Ha çantada mı?
Şeyin içinde. Evet.
Sen vereceksin sandım, tamam. Dikey varmış burada.
Ses bug oldu burada ya. Dikey mi varmış orada?
Hmm.
Ben...
Attım al. beş elli altı da attım.
Burada ses bug'ı var ya. Şu inen drop'a baksana.
Oğlum klavye şakır şukur tabi, ne olacak oyunda? O da boş, yürü onu da bak bari.
Ya solumda biri ses geliyor biliyor musun? Sürekli ayak sesi.
Allah Allah.
Evet arkamdan. Manyak etti beni ya iyice.
<laughs> Ses bak olmuştur.
Solumda ses var ha sürekli yani.
Yo, dereceli girmedik daha. Biraz ısını böyle gireceğiz.
Ya manyak oldum ya. Öf, iğrenç şu an.
Bir de dereceli de duo yok. M K. Oy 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 oy.
Lan şizofrenik oldum ya iyice.
C dördü alsam mı?
Garipten sesler duyuyorum. Oy. Kim sıkıyor?
Bunu göremedim. Yukarıdalar, yukarıdalar. Gördüm.
Ya nereden sıkıyorsunuz?
Birini düşürdüm. Bitireceğim. Bitirdim. Seni bitirdi mi?
Yok, bitirmedi beni. Sağımda da var herhalde. Ya manyak oldum. Ses bug'ına bak ya.
Lan öl artık.
Siz.
Gerek yok ya, bittiler.
Ya abi her tarafımdan ses geldi biliyor musun şu an?
M K harika bir silah ya. Neredeydi bu? üç kaskım vardı bunun.
Oğlum üç kas burada yok.
Oo, toplamış her şeyi. Ne lazımsa gel al.
Drop'taydık ya. Nerede ki o adam?
Ulan şu dördü de alayım. Birini burada vurdum, birini ta yukarıda vurdum. Onun nerede vurduğumu hatırlamıyorum kardeşim ya. Gidelim.
Lan yanımda ses var ya yine. Çıldırıyorum.
Oğlum senin kulaklığın sağı bozuldu mu acaba? Sadece solda mı ses? Öyle bir şey olabilir mi? Ne taraftan gitsek? Sağdan gideceğiz mecburken. Araba vardı yolda. Aa, motor var.
Hadi. Sür.
Aa, keşke boost bassaydık.
Köprüden geçmen gerekecek.
Hmm. Şurayı geçince bırakacağım.
Hı? Nereye gidiyorsun?
Sakin bir yere.
Köprüden niye geçmedin?
Boost basacağım.
Abi her tarafta ses geliyor garipten ya.
Oğlum öyle bir yerde buz basıyorum ki saçma sapan. Köprüden geçmek zorunda mıyız?
Evet.
Yüzek ya şuradan gel.
De bak karşı taraf şey uçurum hani çıkacak yer yok.
Aa çıkılmıyormuş. Aynen.
Hadi şu motoru kullan da gidelim.
Üf.
Manyak oldum ya. Hadi.
Gel gel.
Tamam.
Ananı.
<laughs>
Nerede lan köprünün girişi?
Köprü. Üstten girişi var. Evet, arka...
Aa bu tarafta yok.
Arkamızda arkamızda kaldı köprü. Tamam mı? Girişini görüyorsun orada.
Hayır.
Lütfen ee, <laughs> taklaştırma olur mu?
Biri var.
Ya birisi olur. Devam et sen.
Oo burada biri var, biri var, biri var.
Devam et, devam et.
Herhalde reload'daydı adam lan.
Güzel bir yere sağa doğru geç. Sağa doğru sağ. Düz git. Git tamam düz git. Sola.
Salsan. Köprüde biri vardı ya.
Olsun ya.
Aynen şurada. Bir hit yedi.
İşaretledin mi?
Köprüde.
Sen mi sıkıyorsun şu an?
He, soldakini ben sıkmıyordum ama.
Sağdan sıkan var bir tane gibi gözüküyor da.
Susturuculu benim.
Tamam. Köprünün neresinde?
Köprünün tam ortasında. Değer mi lan? Değmedi. O sıkan öldü.
Abi sesler çok iğrenç geliyor. Köprüde mi hala adam?
Hmm. Atlamış olabilir, emin değilim.
Köprüden atlasa bir çıkacağı bir yer yok diye biliyorum.
Bu ben değilim susturucu. Köprüde hala adam.
Ha gördüm. Ha geliyor bak. Şurada.
Yedi bir hit.
O köprüden niye çıkmaya çalışıyor onu da anlamadım.
Yeri belli çünkü. Orada şurada bak. Sıkıyor musun şu an? Yok.
Hmm. Mermim azalıyor ama ya.
Tamam dur biraz.
Arkadan haberimiz olur mu?
Yedi. Bir tane daha yedi.
Gördüm. Atlayacak. Atladı. Şurada.
Ya senin sıktığın şey sağımdan geliyor yani.
Yani bence kulaklığım bozuldu.
Şimdi durduk yere niye masraf çıkartıyorsun?
Buradan çıkmış olabilir mi o adam? Köprü var daha.
Daha köprünün neresi var?
Köprü sıkıyor.
İki tane yedi benden o ya şey.
Ya onda kask yelek falan hiçbir şey kalmadı da. Bassam mı gidip?
Abi bassan da daha dur bakayım, on bir kişi var.
Ana drop lan.
Dur, sanki drop yokmuş gibi davranıyorsun. Elinde zaten drop silahlar yok mu?
Gene atmış. Groza var. Gerek yok. Mermisini aldım. C dört. Dur C dört alacağım ya.
Şuradan bak, sağa sola bak bakalım bir.
Ne atsam dur bir saniye. Motora C dördü bağlayıp göndereyim mi?
<laughs> Gönder diyeceğim de yani sen de gitme.
<laughs>
De. Adam çok hızlı geldi yalnız ya.
O adamı kaçırdık ya, şimdi o bizi perişan etmez. Yerimiz de hep aynı.
Biri birilerine vuracak yani, yapacak bir şey yok. Ben şu an yattım ben.
Bu adam soldan da çıkabilir. Şu motoru bir düzleyeyim ben.
Son altı kal. dört.
Yerimiz çok hoş.
Yerimiz güzel de adamlar nerede ya?
Adamlar hemen köprünün orada çatışıyor.
Karşıda o zaman değil mi?
Yok, karşıda değil.
İki kişi kaldı zaten.
Biri bu bizim kaçırdığımız adam. Birinin de sağda ya da köprünün o tarafta olduğunu düşünüyorum.
Ne?
C dördü bağlıyorum ben buna.
Hadi bakayım, bağla bağla.
Buraya doğru.
Benim üzerime salma da bak aşağı salacaksın tamam.
Aa çıktı çıktı çıktı. Gidiyor, eve doğru gidiyor.
Hangi eve?
Şurada.
Ananı gitmedi ya.
Allah adam cover ala ala gitti ya.
Ne tarafta adam ya?
Baş.
Kaldık burada anasını.
Şu işaret işaretim.
Ya bunu basmamız lazım bence ama.
Bu adam oradan çıkacak bir.
Darlandım, gidip vurmam lazım benim. Alan da sağ tarafa attı. Bir bu var bak. Aa, balkonda. yedi. Ana sonmuş la bu.
Bitti. Bir bu var işte.
E, iki oyun iki win.